Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanındayız. Dışarıda gezdiler bayağı bugün. Biraz tek tek elime aldım, sevdim. Şunu daha biraz önce bıraktım. Bakın şunu, şunu. Ee, elimde elini yüzünü yıkadım. Bu havalarda arkadaşlar hayvanlarınızı böyle, özellikle bu tarz yavruları, işte altı yedi aylık yavrular olsun. Horozları elinize aldığınızda gelişim aşamasındaysa arkadaşlar elinizi ıslatın. Hayvanlarınızın elini, yüzünü, ayağını, tüylerini, özellikle tozunu alır gibi, masaj yapar gibi yapın. Bakın bu şekilde parlar arkadaşlar. Bakın parlıyor. Önce bunu yaptım bugün. Sonra da şunu yaptım. Tüyünün gelişimi de hızlanıyor arkadaşlar. Yani bir iki ay öne atıyor. Gerçekten. E, tüy gelişimi ilerler. E, tüyü ışıl ışıl eder arkadaşlar. Parlar. Bakın mesela parlıyor. O da parlayacak. Diğer hayvanlarınızı da öyle. Elinize aldığınızda şöyle iki üç dakika, beş dakika hem masaj olur onlara hem de tüyleri için çok iyi olur. Rahatlarlar yani. Hayvanlar ele de alışır yavaş yavaş. Mesela Ali amcamız bu hayvanı hiç eline almamış. Bakın çok ürkek. Aman Allah'ım, elime atmayayım yani. Geldiğinden beri alıştırmaya çalışıyorum. Ali amca da buna niye el atmamış? Adam tabii e, yaşlandı artık. Çok usta horozcudur yoksa. İzmirlimiz onda. İzmirli buraya gelene kadar bu bende kalacak. Bu benim Malatyalı'nın oğlu biliyorsunuz. Evet. Şimdi ben niye hazırlamıyorum? Bazen onu soruyor arkadaşlar. Şimdi vakit olarak, zaman olarak gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Yani horozları gel git. Ali amcanın zaten evinde bütün kümesi. Benimki yirmi iki kilometre. Geliyorum gidiyorum falan derken uzak oluyor. Bir de Ali amca gerçekten bu işin uzmanı. Bir horoz kaç kez prova olmalı. Horozuna göre bile yani şöyle bir baktığında buna bu yeter. Tamam. Gel gel gel. Gel gel gel. Evet, hayvanlar bir bağırıştılar arkadaşlar, onları susturdum. Yani hayvanına göre bile hazırlama şekli değişiyor. Adam tabi yıllardır yüzlerce horoz büyütmüş falan. Horozlarımı ona veriyorum, o hazırlıyor. Beraber işte güzellik yarışına sokuyoruz. İzmirlimiz bu arada önümüzdeki hafta içi bir güzellik yarışına girecek arkadaşlar. Ee, Bakalım. Test ediyoruz. Yoksa biliyoruz hayvanımızı da test ediyoruz. Bazen arkadaşlar ya şunu bir sattık dedim, başıma bela oldu. Sattık falan değil arkadaşlar. Keseceğim ben onu. Aman Allah'ım ya yedi ceddini soranın mı dersiniz efendime söyleyeyim. Yani ya ben kötü hayvan beslemem ya. Yani aman çok sıkıldım. Yani benim hayvan satıp para kazanmaya ihtiyacım da yok da maksat birileri e, gerçekten böyle hayvanların yani damızlığını alsın, çoğaltsın istedik ama yok, bir daha <laughs> zor. İşte İzmirli'nin yavruları arkadaşlar. Bakın ben yavrusunu aldım. Bekir abi dediğim horozcu İzmirli'nin yavrularını aldı. Yani bunu demek ki ya bu hayvan şimdi de Ali amcada. Yani Bekir abi otuz kırk yıllık bu işi yapıyor. Ali amca zaten ömrü boyunca yetmiş yaşın üzerinde bir adam. Ee, bunu yapıyor. Yani bunu anlatıyoruz. Biz bunu sallamıyoruz. Ee, dolayısıyla ya gerçekten bazen bir şey bu konuda özellikle satıp satıyorum demek istemiyorum. Ee, ya Ankara'dan arayan bir arkadaşım oldu. Teşekkür ederim sağ olsun ama ee, ne bileyim bir şey de demek istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, benim Minti'nin oğlu. Minti arkadaşlar Aşçı Süleyman diye bir abimiz var. Ondan bize geçti. Civciv de geçti. Hayvanın kardeşleri falan çok güzel seçildi. Minti de güzel seçildi. Ama Minti ikinci yarışmasından önceki provada sakatlandı. E, hayvanın baktık bütün kardeşleri güzel. Biz yavrusunu aldık. Öyle diyelim. E sonra Minti'nin oğulları da güzellik yarışlarında iki kez güzel seçilen oldu. Bir kez güzel seçilen oldu. Minti şu an tabi emanet verdiğimiz yerde kayboldu dediler. Ee, öldü dediler. Ee, işte bakın damızlık gidince gelmiyor. Bizde de Minti'nin oğulları var. Bu var. Bir de şu var. Hafif kilo atar bunlar ama ağır kilo tava vurduğunuz zaman iki buçuk, iki altı yüz, iki yedi yüz alıyorsunuz. Denedik, aldık. Ali amca da var. Ee, üç tane güzellik yarışı yaptılar. Üçü de galibiyetle bitti. Bunlar seri hayvanlar dedik. Hızlı hayvanlar. Elleri melleri çok güzeldir arkadaşlar. Bakın köşeli ayaktır hepsi. Taşları siyahtır.
O şekilde. Ama satlık değil arkadaşlar. Artık on bin de olsa vermeyeceğim yani. Önce arayıp soran herkese ya beş bine al maksat. Hem hayvanı kesmek istemiyorum hem de yavru alan olsun dedik. Yok arkadaşlar, artık vermeyeceğim. Bu da bizim çilimiz. Benim Malatyalı'nın oğlu. Meşhur çilin torunu. Oğlu değil, torunu. Oğlunun oğlu. Bunları denemek için vurduk ama bence çok güzeller. Provasını gördüm ben. Çok güzel hayvanlar. Umarım geliştirebiliriz biz bunları. İnşallah. Oğlum. Bakın elimle oynadığım için arkadaşlar bakın. Tüylerin temizliğine bakın. Kafanın temizliğine bakın. Onu geçtim. Ee, ele alışık. Ele ele. Bakın ürkek değil aşırı. Ele alışık hayvanım. Mesela kardeşi de öyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Mesela bu minti bak elime alışık. Bak. Bak gel. Temremiz geçiyor. Önümüzdeki sene kart olacak. Ve arkadaşlar ne olacak? Bunlar zaten kartlığında çok güzel oluyor. Ben yavruyken genelde horoz e, ne yapmıyorum? Şey yapmıyorum arkadaşlar. Sahaya indirmiyorum. Çünkü bu işte çok dalavere dönüyor. Biz en azından kart getirdik diyoruz. E, Kimi kart getiriyor, taşıyla oynuyor, taşını minicik yapıyor. Bu senenin yavrusu. Yok işte şu, şu ayın yavrusu. Çok güvenip işte adamla güzellik yarışına giriyorsun. Sonra birileri diyor ki ya ne yavrusu, üç senedir elinde falan diye laflar çıkınca işte olay kötü oluyor. Neyse biz kartlaştırıp atıyoruz. Bunların en iyi performansı kartken performans veriyor. Horozların geneli öyledir zaten. Evet. Bakın tüyün temizliğine arkadaşlar. Maşallah oğluma. Ayaklarına kadar yıkarım. Bazen ayaklarına sirkeli suyla bile arkadaşlar fıs fıs yapıp ayaklarını bile yıkıyorum. Bakın suratına kadar çekiyorum. Elime alışık olduğu için arkadaşlar, elimde yavruluktan beri oynadığım için nedir? Ürkek değil. Elinize almazsanız horozlandıktan sonra çok ürkek oluyorlar. Elinize alacaksınız arkadaşlar. Seveceksiniz bu hayvanları. Şurada da eğilemiyorum. Bugün belim ağrıyor. Ee, benim yavrular var. Arkadaşlar e, bu yavruların birbirine düşmüş. Bakın kafaları yaralanmış. Yapacak bir şey yok. Kalan kalsın. Bunlar için uğraşmayacağım. Belim ağrıyor gerçekten. Ee, zeytinyağı sürdüm kafalarına. Gözleri kapalıydı, açtım. Yemlerini falan yediler. Bu şekildeler. Altı taneler. Bir tavuk, beşi horoz. Evet.
Başka söylemediğimiz bir şey var mı? Ee, ne demiştik? Ha şu. Bu hayvanımız arkadaşlar ee, daha başka bir yerden getirmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Güzel gelişimi güzel gidiyor. Yere niye yem atıyorum arkadaşlar? Eşelensin, ayağa çalışsın diye. Bakın hepsine yere yem atıyorum. Bakın normalde yem kabları var. Yere yem atıyorum ki eşeliyorlar arkadaşlar. Civcivler, yetişen hayvanlar biraz yere eşelerse, bunun hepsi bir de şey değil. Tavuk pisliği değil. Ben bazen kürekle dışarıdaki topraktan atıyorum. Eşelene eşelene ayakları gelişiyor, kasları gelişiyor. O şekilde arkadaşlar tavsiye ederim, yere yem atın. Hayvanlar eşelesinler. Bazen çünkü gelemiyoruz. Eşelenemiyorlar. Değil mi kızım? Bak bu da benim elimde oynamayı seven kızım. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Maşallah. Taşıbiğimin kızı Taşıbik bu da. Tam bir damızlık olacağını gösteriyor. Ben iyiyim diyor. Güzelim diyor. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Maşallah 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 sana ya. Ha, bu adam gibi. Ayakları hep köşelidir arkadaşlar. Bunun yavruları hep köşeli ayak attılar. Horozlarda da öyle. Çok güzeller. Seni çekeyim son diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.